Biz niye buradayız ya? Niye bu kadar sessiz olmamız gerekiyor abicim? Allah'ım. Gideceğiz sanırsam gideceğiz. Şimdi sahibi gözükmeden biliyorsunuz yerini öğrendik. Öğrenemedik daha doğrusu. Yani şeyin yerini öğrendik. Dövüş yapmanın yerini öğrendik. Oraya kendimiz girebiliyoruz. Ondan dolayı bu sahipten kurtulmamız gerekiyor. Güzel araba orada. Şimdi ne yapacağız abicim, ben anlamadım.
Şimdi yapacağımız daha basit ustura. Kardeşim ben şimdi dur şuraya gözükmeden. Bak şuraya bir anahtar koyacağım, tamam mı? Onu al bak. Şu hemen önümüze koyuyorum bak hemen. Ha, gördün mü kardeşim bak. Koydum oraya. Onu al ustura. Hızlı al, zamanımız yok ustura. Kimseye gözükme.
Orada kimse yok gibi görünüyor. He? Anahtar mı? Arabayla mı gideceğiz abiciğim? Vay be. Güzel güzel. Şu arabanın anahtarını ben şöyle bir alsam iyi olacak. He, tamamdır abicim, güzel. Şimdi ne yapıyoruz abicim? Hiçbir şey anlamadım ben. Tövbe estağfurullah.
Şimdi ustura asıl can alıcı kısma geldik bak kardeşim. Şimdi o kumandanın üstündeki kilit açma tuşunu görüyor musun? Hani böyle bir tane açık şey var. Biri kapalı biri açık işte ya. Ben sana nasıl anlatayım onu. Onun açık olanına basacaksın. Buradan araba çalışacak ve biz koşarak arabaya binip gideceğiz. Tamam mı ustura? İyi iyi, şu görmedi, problem yok. Şundan da sıkıntı çıkmaz zaten. Bu da bizim mahallede oturmuyor. Tamam ustura. Ona bas, çalıştır arabayı.
Nasıl yani abicim? He, gördüm abicim, gördüm. Tamam abicim. Şuna abicim basacağım o zaman. Basayım şöyle. Şöyle ben niye basamıyorum buna ya? Şöyle. He, yaptım abicim. Tamamdır. Çalıştı abicim. Sesi duydun mu? Nasıl bağırdı arabama? Şimdi ne yapacağız abicim?
Şimdi koş kardeşim, koş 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 koş. Yapıştır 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 yapıştır. Hızlı koş kardeşim. Hızlı koş hızlı koş hızlı koş hızlı koş. Araba sürmeyi biliyorsundur herhalde. İnşallah biliyorsundur kardeşim. Ben yan koltuğa oturuyorum. Hızlı gel ustura, hızlı.
Geliyorum abicim, geliyorum geliyorum geliyorum. Koştum abicim. Abicim hadi biniver biniver. Binelim şöylemesine. He, bindin ya abicim. İyi bindiysin, sıkıntı yok. Gidiyorum o zaman abicim ben. Çıkalım yolumuza. Bas ustura bas ustura. Her zaman basarsın ustura. Şimdi de basman lazım. Eğer basmazsak sahip bize basabilir. Sıkıntılar büyük yani, sıkıntılar. Bayağı büyük şimdi. Bayağı.
Abim senin bu dediğin yer neresi? Ben hiçbir şey anlamadım da. Sen şuraya bir gir abi. Şu harita mı nedir artık? GPS'e bir aç abicim. Sen oraya gir çünkü ben nasıl nereden gideceğimi hiçbir şekilde bilmiyorum abicim. Sen bana bir şey söyle, ben oradan gideyim. Şükür lan kaçtık, vallahi kaçtık. Neyiz lan biz? Film gibi hayatımız var ha. Vallahi diyorum film gibi hayatımız var. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
3 saat sonra.
Neredeyse geldik abicim. Neredeyse geldik. Çok az kaldı. Yani GPS'teki konuma çok az kaldı. Bunlar ne yapıyor lan burada? Tövbe estağfurullah. Abicim biz nereye gidiyoruz hala söylemedin ya. Çıldırmak üzereyim. Vallahi çıldırmak üzereyim ya. Çıldırdım çıldıracağım ya. Şimdi şu ileriden mi? Yok aynen aynen. İleriden sağa döneceğiz. Şuradan. Aynen. Abi nasıl yerlere getiriyorsun bizi? Ben hiç anlamadım ki ya. Buradan giriyorum. Herhalde gireceğiz. Şöyle. Lan. Burası ne ya abicim böyle? Vay be. Arabayı şöyle koyalım bir. Heh. Burası ne ya abicim? Selamlar, merhabalar.
Oo yaşlı kurt. Ne yaptın aslan kardeşim benim? Aslan kardeşim.
İyidir be brom. Sen nasılsın? Allah iyilik versin. Ne zamandır seni göremiyordum ha. Niye yolun düştü bakayım senin buraya ha?
Allah kardeşim başımız belada. Konuşacağız ama şimdi zamanı değil. Çok büyük belada hem de. Çok sıkıntılardayız çok.
E o zaman sonra anlatırsın be brom. Şimdi aranızdan biri bir markete gitmesi lazım. Oruç musunuz bu arada? İnşallah oruçsunuzdur. Oruçsunuz herhalde, aynen, tamamdır. İkinizden biri bir markete gidip gelsin ya. He? 2-3 biftek alsınlar da şu ateşte şunları pişirek olmaz mı ya?
Olur olur, hiç sıkıntı yok. Ben gider alırım abiciğim. Tamam ya, arabayla gidip hemen hemen gidip gelirim ben. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bineyim ben bir aracımıza. Şöyle arabayı da bir çalıştırdık mı? He tamamdır, çok güzel. Gidiyorum ben abiciğim. 2-3 tane biftek alayım geleyim. Vay be abiciğim. Abimin iyi tanıdıkları varmış ya. Helal olsun, ne diyelim. Gidelim bir biftek alalım. Sonra devam ki. Değil mi? Tabii canım. Şimdi market arayüzü harika. GPS'de aslında bulabilir miyim ki abi? He? Biraz kurcalasam aslında bulabilirim biliyor musunuz? Yani çok da kurcalamaya gerek yok da. Biraz kurcalasam aslında bir şeyler yapabilirim gibime geliyor da.
Deneyelim bakalım ya. Aynen bir market denk getirmemiz lazım. Yapacak bir şey yok.
Bir saat sonra.
Evet, sonunda market buldum ya. Şükür ya Rabbi. Vallahi şükür ya. 2 saat arar mı insan? Yok, arayacağız. Ya aradın ya aradın. Aramazsan ustura sıkıntıya giriyorsun. Şimdi bizim işimiz burada değil. Şurada. Şu arabayı bir koyayım. Köpekler için biliyorsunuz bir şeylerini yem bırakıyorlar. Onlara bakacağım. Olmadı şeyin içine gireceğiz artık petrol. Ne yapalım? Tabii canım. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. He he. Şimdi gidelim bakalım şöyle. Başka var mı ki? Başka yokmuş. Başka bırakmamışlar. Şunlar neyi bir bakayım onlara. Şunları alacağız zaten biz. Bunlar neymiş? Yok. Yok, bunlardan adam olmaz. Biz şunları alacağız. Aynen işte bizim için bıraktıkları şeyler bunlar. Çok güzel görünüyor ha. Şimdi ben şunları bir alayım. Şöyle mesine. He tamamdır. Çok güzel. Şunu da aldık mı? He he tamamdır. Çok güzel. Harika. Şimdi gitmemizin vakti geldi. Şöyle gidelim artık. Püf püf. Vallahi yoruldum ya. Şaka gibi ya. Gitmeseydim iyi olabilirdi aslında biliyor musunuz? Biraz bir yan gaza geldim. Araba sürme hoşuma gitti. Arabada tabii kalite olunca ne yapalım? İşte biz de böyleyiz be. Ne yapalım? Tabii canım. Şöyle bir arabaya bineyim ben. Şimdi binmeye becerdik. Çalıştırma kısmı kaldı. En sıkıntılı kısım. Şimdi ustura şöyle ayağım. Abi freni yetişmiyor. Şöyle yaptım mı? He tamamdır. Çok güzel becerebildik ha. Vallahi becerebildik. Artık gidelim. Şöyle aldık her şeyimizi de. Gitmemizin vakti geldi artık. Bas ustura bas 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 bas. Yapıştır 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 yapıştır. Bas oğlum. Bas ustura. Bas ustura. O fena acıktım ha. Karnım delinecek. Vallahi karnım delinecek ya. Üf üf. Güzel güzel. Fena bir oruç açacağız. Fena. He he.
Bir saat sonra.
Neredeyse geldi. Çok azaldı çok. Bas ustura bas bas bas. Ezan okunacak birazdan. Bas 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 bas. Yapıştır ustura yapıştır ustura. Oba geçtik. Şöyle geri gelelim. Ne yaptınız lan? İyi. Tiplere bak. Çok çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Bizimkiler nerede? Oba bizimkiler orada. Ben şu arabayı bir çekeyim şöyle. Şöyle mesela çektik mi arabamızı? Çok iyi olacak her şey. Şöyle koyalım aynen. Şimdi şöyle bir inelim. He şükür ya Rabbi. Gidelim bakalım bizimkilerin yanına ne yapıyorlarmış bunlar. Şu yemeği gösteri gösteri gösteri. Daha ezan okunmadı da.
Ne yaptınız be abi? Ne yaptınız?
İyiyiz kardeşim iyiyiz. Sen ne yaptın? Oo, getirmişsin yemekleri.
Hoş geldin Ustura kardeş. Hoş geldin bro.
Hoş bulduk, hoş bulduk abiciğim. Şimdi ben şunlara getireyim. İki poşet bulabildim abicim. Bayağı gezdim petrolle falan filan ama yok. Yani yok. Bir petrol bulabildim. Onu da yani bunlar varmış sadece abicim. Daha fazla olsa daha fazla alırdım da. Yapabileceğim bir şey yok abicim. Neyse abicim. Şurası iyidir ya. Pis değil değil mi? İyi. Şuraya şöyle bir koyayım ben. Tamamdır. Çok güzel. Abicim artık büfteklerinizi dağıtıverin ya. Vallahi yoruldum ya sabahtan beri. Tövbe estağfurullah. Çökeceğim şuraya. Çıldırtmayın beni ya. Gözünü seveyim. Uğraş uğraş. Yitir la. Vallahi yitir ha. Ya Rabbi ya Resulallah. Şöyle bir oturayım bakayım. Tamamdır abiciğim. Hadi bakayım. Sen zaten anlatıyordun abiciğim. Birazcık daha anlat da. Beni bir dinleyeyim ya. Ne güzel heyecanlanmış oluyormuş diye.
Ne anlatıyor Ustura? Konuşuyoruz öyle işte kardeşim. Dinle, dinlemek istiyorsan dinle. Daha çantayı falan da çıkartmadım. Biz buraya yerleşiyor kardeşim o zaman. Aslan kardeşim benim aslan.
Sıkıntı yok zindan bro. Sıkıntı yok. İstediğin zaman her zaman sana kapım açık kardeşim, her zaman.
Tamam abiciğim. Hepinizin birbirinize kapınız falan açık da yani. Abi artık şu yemeğe koyun ya. Vallahi acıktım ya. Açlıktan öleceğim ya. Şaka gibi lan. Vallahi şaka gibi lan. Çıldırmak elde değil elde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar sizlerle birlikte Ustura Hayatı Pitbull'un Hayatı serimizin bir bölümünün daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölüm güzel bir bölümdü. Biliyorsunuz Ustura arkadaşlar önceki bölümde bilmiyorsanız bakın yukarıda üst köşeden izleyebilirsiniz, sağ üst köşeden arkadaşlar. Yoksa izlemezseniz eğer, yani bunu niye izleyeceğiniz bir, ikincisi izlemezseniz Ustura ekibi toplar sizi felaket ısırır, evinizi falan basar yani. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Bayağı güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ustura kaçtı arkadaşlar. Tabii ki de yerini öğrendi o kafes dövüşün. Yani onun adamlarının yerine, daha doğrusu. Yani diğer yerini öğrendi gibi bir şey. Evet, Ustura oraya gitti, öğrendi. Sonra artık düşündüler, taşındılar ve sahipten kaçmaya karar verdiler. Şu zekiliğe bir bak. Sahipten kaçtılar. Sonra Zindan'ın eski bir arkadaşı varmış arkadaşlar. Onun yanına gitti. Gittiler. Bakalım arkadaşlar diğer bölümlerimizde neler olacak. Eğer videomu sevdiyseniz arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Ne yaptın lan Jack?
Önceki bölüm.
Nasılsın bakayım?
He? O gelenler ki lan.
Lan bu nasıl bir tip lan? Bu mu benim dur? Herhalde bu. Aynen. Sanırsam bu. Lan oğlum. Bu beni dövmesin lan. Hı? Vallahi diyorum bu beni dövmesin lan. Yok yok ustura nereye dövüyor lan? Monster eğitimi, kırmızı göz eğitimi var. Açarsın kırmızı gözü. Baksanıza. Baktığımı gördü. Şöyle arkamızı dönelim. İzlermiş gibi yapmaya devam edelim.
Oo, bana bir bakıyor bu. Ho ho ho. Yiyeceğim, öldüreceğim hayvanın da beni izlemesini severim. Ha.